Merhaba, ismim Yavuz Önder. Saat birde Aysu Hanım'la bir randevum vardı.
Hoş geldiniz efendim. Bir saniye beklerseniz kontrol edeyim. Yavuz Bey, buyurun oturun, Aysu Hanım az sonra sizi alacak.
Teşekkür ederim.
Yavuz Bey, Aysu Hanım sizi bekliyor.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben psikiyatrist Doktor Aysu Ekici. Buyurun oturun lütfen.
Gerçekten çok özür dilerim. Bir an sizi görünce...
Tamam Yavuz Bey, çok naziksiniz. Bir şey içer misiniz?
Evet, bir sakinleştirici lütfen. Şaka yapmaya çalışıyorum. Hayır, bir şey istemiyorum.
Hemen başlayalım o zaman.
Hemen başlayalım mı?
Resimlere ilgilisiniz galiba.
Evet, resimlerle ilgileniyorum.
Nasıl bir ilgi bu?
Ben her resmin bir öyküsü olduğuna inanıyorum.
Güzel. İyi bir resim gördüğünüzde onu okuyabiliyorsunuz yani.
Tam olarak öyle değil. Bence hiç kimse ressamın aklındaki tam öyküyü bilemez. Ben sadece o resimdeki kendi öykümü okuyabiliyorum.
Güzel. Bu da sizin hayal gücünüzün zengin olduğunu gösteriyor.
Teşekkürler. İsterseniz birkaç yorum yapabilirim.
Tabii.
Bekleme salonunda Vasily Kandinsky'nin bir tablosu asılı. Kabul etmeliyim. Bir psikiyatri muayenehanesi için zekice bir seçim.
Biraz daha açıklar mısın?
Zevkle.
Nazar boncuklarını andırıyor resim. Buraya ruhlarını tamir ettirmeye gelen hastaların bilinçaltlarında bir rahatlama oluşturacaktır. Benim öyle oldu. Burada ise Van Gogh'un eserlerini seçmişsiniz. Amacınız hastalarınıza cesaret vermek olmalı.
Vay be. Çok güzel bir analiz doğrusu. Dürüst olmak gerekirse bu kadar irdelememiştim bu resimleri seçerken.
Yalnız küçük bir sorum olacak. Fakat biraz cesaret eksikliğim var. Daha doğrusu endişe duyuyorum.
Rahat olun. Unutmayın ben sizin doktorunuzum. Anlatacağınız her şey sizi çözmem için gerekli.
Peki, bakalım bu son söyledikleriniz bana cesaret verecek mi? Şu arkanızdaki öpücük resmi. Neden orada?
Sizce neden?
Özür dilerim. Sizi rahatsız ettiysem gerçekten affedin beni.
Rahatsız olmadım. Aksine çok dikkatimi çekti. Ne düşünüyorsunuz o resim hakkında?
Bence onu oraya bilinçli bir şekilde koydunuz.
Hmm. Devam edin lütfen.
Bu resim kendinize ne kadar güvendiğinizi göstermenin ince bir esprisi. Belki bunu asarken hastalarınızın da kendilerine güvenmesi gerektiğini öğretmek istiyordunuz.
Neden kendime güvendiğimi göstermek için bir öpücük resmine sığınayım ki?
Hasta size bakarken gözü o resme kayacak ve güzelliğinizin arkasına ne kadar dolu olduğunu görecek. O resimle sizi aynı çerçevede görmeleri, hayallerinin aslında ne kadar gerçeğe yakın olduğunu düşündürecek.
Evli misiniz Yavuz Bey?
Hayır ama neden sorduğunuzu anlayamadım.
Demek bu sorum için bir kurgu yapamadınız.
Ben her şeyi kurgulayan biri miyim yani anlayamadım.
Endişelenmeyin lütfen. Sadece cevap verin.
Hayır, kurgulayamadım ama yeterli zamanım olursa bunu keşfederim herhalde.
Harika. Aslında siz de kendinize güveniyorsunuz yani.
Evet, güveniyorum ama kaygılarımın önüne geçemiyorum.
Peki o zaman devam edelim Yavuz Bey. Bu odada başka dikkatinizi çeken bir şey var mı?
Bu sorular benim hastalığımla mı ilgili?
Bakın gene kaygılısınız. Buna gerek yok. Ben sadece soruyorum.
Ama bunlar garip sorular.
Öyle mi?
Size işinizi öğretmiş gibi oldum. Özür dilerim.
Bakın bir anlaşma yapalım. Benden asla özür dilemeyin. Sorularıma içinizden geldiği gibi cevap verin. Kaygılarınızın temelini bulmaya çalışalım.
Peki. Evet. Daha içeriye girer girmez parfümünüzü fark ettim. Beni hala esir almış durumda. Kızmayın lütfen. Kaygılanmamamı siz söylediniz.
Doğru. Kaygılanmayın lütfen. Koku hakkında ne düşünüyorsunuz?
İlk başta bu koku size çok sportif bir hava vermiş. Bu da sizin kişiliğinizin ne kadar hareketli olduğunu gösteriyor. Abartılı bir koku olmadığı için kendinize güvendiğinizi de gösteriyor. Devam edeyim mi?
Lütfen.
Peki. Ben saatlerce kokular hakkında konuşabilirim. Bu koku sizde modernliği çağrıştırmış. Ve en önemlisi ismi gibi dokunma duygusunu şahlandırıyor. Bu kadar yeter bence. Eğer daha fazla devam edersem hakkımda yanlış düşüneceksiniz.
Vay be. Daha önce hiç bu kadar güzel koku analizi yapan birini görmemiştim. Kıskandım. Şimdi size söyleyeceğim şeylerden endişe duymamanızı istiyorum. Buraya neden geldiniz?
Kaygılıyım. Durup dururken kendimi daraltıyorum. Kötü şeyler olacağını zannediyorum. Anlamsızca endişeleniyorum.
Aslında sorulacak çok soru var ama gerek görmüyorum. Yaygın anksiyete bozukluğu. Hastalığınızın tanısı bu. Yani kaygı bozukluğu. Ama beni şaşırtan çok güçlü bir kişiliğinizin olması. Bu hastalık genelde alt benlikte bulunan, doyum bekleyen dürtülerin benliğe yaptığı baskı sonucu ortaya çıkar. Alt benlikte bulunan arzu veya saldırganlık gibi duygular şiddetlenerek benliğe baskı yapar.
Yani ölecek miyim?
<laughs> Hayır tabii. Savunma mekanizmanızı biraz güçlendirmemiz, güdülerinizi kontrol altına almanızı sağlamamız yetecek.
Peki, yapalım o zaman. Bu arada siz de ansiklopedik bir dille konuştunuz. İnternette dolaştığımda ben zaten bu cevaplara ulaşabiliyorum.
Beni yakaladınız. Sizinle sohbet etmek gerçekten çok keyifli.
Teşekkür ederim. Bana da iyi geldi. Kendimi anlatabilmek içimi rahatlattı doğrusu. Victor Hugo ne demiş biliyor musunuz?
Bu dünyanın sonuna geldiğinizde aslında hiçbir hayalinizi gerçekleştiremediğinizi anlarsınız.
Neden böyle bir kaygınız var?
Alt benliğimdeki arzularımdan olsa gerek.
Ben bu kadar acımasız olmazdım herhalde.
Çünkü siz bir doktorsunuz. Lütfen devam edelim. Seansın bitene kadar bunun tadını çıkarmak istiyorum.
Peki o zaman devam edelim. Şimdi buraya geldiğinizde resimler hakkında çok başarılı izlenimler anlattınız. Bana bunun sebebini anlatır mısın?
Bilinçaltımdaki doyumsuzluğumun sebebini anlamaya çalışacaksın, öyle değil mi?
Evet, burada doktor benim.
Peki doktor hanım. Ben beğendiğim şeyi özümsemek istiyorum. Ve doğam gereği bunun anlaşılmasını da istiyorum. Resimler hakkında konuşurken yüzünüzdeki tebessüm beni anladığınızı gösteriyordu. Bu beni doyuma ulaştırdığı için endişem kayboldu.
Çok iyi.
Sizin kokunuzu daha kapıyı açar açmaz hissettim ve bu kokuyu hak etmediğinizi düşündüm. Daha doğrusu bilinçsizce kullandığınızı zannettim ama sizi görünce bum. Parfüm hakkında hislerimi size anlatırken siz gerçekten o kokunun özü oldunuz. Ve bir erkeğin benliğine hücum eden bir güdü oldunuz. Burada hangi güdü olduğunu açıklarsam terbiyesizlik etmiş olurum. Şimdi karşıma geçmiş, alt benliğimi kontrol etmem için savunma mekanizmamı güçlendirmemi istiyorsunuz. Ama nasıl?
Doktor gibi konuşmak gerekirse eğer, güdülerinizi kontrol altına almanız gerekiyor. Ama sizin güdüleriniz biraz fazla zenginleşmiş olduğu için bazıları öne çıkmış. Kendinizi ifade edemediğinizi düşünmek bunlardan biri mesela.
Peki siz beni anladınız mı?
Hangi açıdan?
Size karşı hislerim açısından.
Peki. Siz anlatın bana karşı oluşan hislerinizi.
Şimdi, içimdeki senden aldığım cesarete sığınarak bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Parmağınızda yüzük olmadığını görüyorum. Ama hayatınızda biri olup olmadığını da merak ediyorum.
Bunu neden soruyorsun?
Bilmem. Galiba merak ediyorum. Cevap vermek istemezsen anlarım. Ama hislerimi anlatmamın en iyi yolu bu.
Hayır.
Hayır derken? Biraz daha açıklayıcı olun.
Anladım. Siz hemen iyileşiyorsunuz. Baksanıza kendinize güveniniz hemen geri geldi.
Sayenizde. Şu kadarını söylemek istiyorum ki size karşı kendimi anlatma isteğim inanılmaz arttı. Lütfen beni bundan mahrum etmeyin.
Yo, bundan ben de oldukça keyif aldım. Hayatımda kimse yok. Lütfen devam edin. İçinizden geldiği gibi konuşabilirsiniz.
Şu tabloyu görüyor musun? Van Gogh'un en meşhur tablosu. Sen benim için o tabloyu ifade ediyorsun. Cafe Terrace at Night. Aslında ismi daha uzun ama bu isimle çağrılır. Sen benim o tablodaki aradığım kişisin. Bir gece resmi olmasına karşın hiç siyah renk kullanmamıştır. Aslında anlatmak istediği gecenin siyah olması gerekmediğidir. Biliyorum yine ansiklopedik bir dille konuşuyorum ama müsaade et devam edeyim.
Lütfen devam et.
Yıldızları cennete açılan çiçekler olarak resmetmiş. İşte sen o renklersin. Siyah değilsin. Tuhaf olan ne biliyor musun? Resme yaklaştıkça oradaki kalabalığın seyrekleşmesidir. Bunu ilk okuduğumda gülmüştüm. Fakat birkaç denemeden sonra bunun doğru olduğunu keşfettim. Şimdi bir şey daha keşfettim. Resme yaklaştıkça aradığım kişiyi buldum. Resimde öndeki masalardan birkaçı hep boştur. Fransa'ya gidip Arles'teki o kafede seninle birlikte oturup kendimi bulmak isterdim.
Bir şey sormak istiyorum.
Dinliyorum.
Bana bütün bunları neden anlattın?
Bilinçaltımdaki dürtülerimi uyandırdığın için.
Bu kadar basit mi peki? Bir dürtü müyüm ben?
Hayır tabii ki. Sen benim cennete açılan çiçeklerimsin. İnanmıyorsan o resme tekrar bak ve oradaki yıldızların birer çiçek olduğunu gör. Hemen şimdi yap bunu.
Fransa'ya gitmek ister misin?
Fransa'ya gitmek ister misin?
Benimle Fransa'ya mı gitmek istiyorsun? Olmaz.
Anlamadım.
Sen Fransa'daki o kafedesin zaten.
Ne demek şimdi bu?
Bak. Beni tam iyileştirmişken tekrar hasta ediyorsun. Victor Hugo haklı. Asla hayallerimizin hepsini gerçekleştiremeyiz. Müsaade et gideyim.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben psikiyatrist doktor Aysu Ekici. Buyurun oturun lütfen.
Çok özür dilerim. Bir an siz böyle... Kusura bakmayın. Bir anda sizin görünce... Çok özür dilerim.
Tamam Yavuz Bey, çok naziksiniz. Bir şey içer misiniz?